Merhaba arkadaşlar, Slogan T R kanalına hoş geldiniz. Ben Ant. Bugün sizlerle yeni ilginç oyunlar videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Online Soccer Manager oynayacağız bugün sizlerle. Ben bayağıdır oynuyorum bunu. Ah kafam. Ah. Bayağıdır oynuyorum arkadaşlar ben bu oyunu. Çok hoşuma giden bu oyun. Seviyorum kendilerini. Adım yedi sıfırlı. Beşiktaş'ım. yedi sıfır yendim arkadaşlar. Evet. yedi sıfır çakmış bulunmaktayım Galatasaray'a. Bunu da böyle videoda paylaşayım dedim. Ne kadar güzel oldu. Hey hey hey. yedi sıfır be. Beş Gomez, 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 Seret, Seret, Galip, mağlubiyet. Galatasaray Fenerbahçe. Bu maçı da şu mağlubiyette de ben daha takım başına geçmemişken olmuş arkadaşlar. Oh sen tosun tosun attın. Hey, Gomez hat-trick yapmış. Tosun hat-trick yapmış. Maçın adamı da zaten Tosun olmuş. Antrenman bir dakika. Üç, üç.
Merhaba arkadaşlar, Slogan T R kanalıma hoş geldiniz baba.
Gomez, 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 Gomez. Bak ne var geçti.
Kıçımı kırdım. Aa. Aa. Aa, kıçımı kırdım lan.
İyi yaptın. beş, üç, bir, bir ne lan?
Bence beş üç bir en iyisi.
Oğlum adamların şeyi yok lan, sıçtık. Harbiden sıçtık arkadaşlar ya. Şimdi defansı iyi olmak için seksen. Orta sahaya yerleştireyim ya. Sıçtık ya. Baksana şuna. Geç bakalım. üç tane defans.
Woohoo!
Bence orta sahayı dört dört iki yapayım abi.
Allah. Ah.
Abi böyle daha mı iyi oldu?
Allah oğlum bak, bütün bacaklarımı kırdım. Bacağımı tuttum.
Ben dört dört iki A yapayım ben arkadaşlar. Şansa bak arkadaş. Şahımı çek. Oyuncumu da dışarı kalmam. Hemen girin hadi lan alın lan. Neyse sakatları düzeltirim ben, ben sonra. Şu bana sokayım. Tamamdır. Şu antrenmana sokayım bari. Sokmayayım sokmayayım. Kulaklar. Antalya Spor'la bundan sonra. Güzel arkadaşlar Antalya Spor. Yeneriz inşallah. Bir de şuradan bir bandicana gideyim. Bandicam, cam, aha. Bandicana gideyim arkadaşlar. Bandicam nerede? Tamam. Oyun planı, ana sayfa, takım, kadro, antrenman listesi, transfer listesi. Haydi aktif ediyoruz ediyoruz, kabul etmiyoruz bak koçum ya. Ne hareketi, tamam mı? Arkadaşlar bu da yok gibi bir video oldu ya. Nasıl yapılıyor? Bana yorumlara yazarsanız sevinirim. Adam akıllı olmadı be. Sildim ya şurası. Dur bir dakika. Yeni cümle hesabı açayım. Bir saniye arkadaşlar.
Böyle yüz metre, iki yüz metre yürüdükten sonra baba benim kucağıma zaman gezmenin sonu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son ne yapmıştım?
Hastası, damarları tıkanır.
Ee, ben hesabımı aktif ettim. Transfer yaptım bir tane. O transferi hemen size gösterip videoyu bitireceğim.
İstanbul'da buldu. Beş günde ayağa kalktı. Salih ayağındaki ayak
Almatip mi? Elmatip mi? Öyle bir dingil aldım arkadaşlar. seksen yedi oynuyor. on dört milyar on dört milyar bağladım ben ona. Ee, şuradan göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra Matip. İşte bu arkadaşlar Matip. Tıkla bakayım Matip.
Bugünkü
Hücum ön on, savunma seksen yedi, genel kırk sekiz, moral yüz, form yüz.
Bülent Ecevit'e daha iyi.
Gana'da arkadaşlar belirlenen değer oha lan oha.
Bir yeri yoruldu.
on dört milyar verdim ben buna.
Sağlığından memnun değildi. Görüş işlerinin dışında vücuttaki birçok sorunu da çözüyor.
Hiç oynamamış. Schalke'den aldım Beşiktaş'a. on dört milyar dokuz yüz dokuz yüz otuz nokta yedi yüz doksan liraya aldım.
Ee, uykusuzluk problemi vardı, çözdü. İştahsızlık problemi vardı, çözdü.
Ulan ilk hele bir işe yaramasın ya hele. Hadi yiyorsa işe yarama hadi.
Yakalandı. Doktorların Aşındırdı. Sonra karışımlar hazırladı, masaj ve cihazlar kullandı.
Sinirlendim şimdi yine ya. Sinirlendirdiniz beni ya. Sinirlendirdiniz beni ya.
Önce kendini tedavi etti, şimdi de plastalı olan başka hastaları.
Yanlışa tıkladım.
Salih dedi bir altı ay tedavi o kadar.
En son bunları yaptım arkadaşlar.
Tekrar diğer kişilerde eskiye dönüş olmadı. Salih'in en büyük hayali ise Kayseri arkadaşlarının yanına dönünce onlarla oyun oynamak.
Görüntü kısa ama dehşet verici.
Öğretmen okulda dövmüşler. Kim bilir ne yaptı.
Saldırının sahne olduğu yer Ordu'da bir ilkokul. Hedefteki bir öğretmen, ona saldıransa öğrencilerden birinin velisi.
Fenerbahçe'yle maç yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra Antalyaspor'la otuz puan.
İddiaya göre bu kitleye kadar gelen velilerin fikri veli toplantısında ateşlendi.
Fener şu an ee, altı falan. Yani güzel yapmışım.
Toplantıya katılan bir anne öğretmenle tartıştı.
altı puan çaktım arkadaşlar Fenerbahçe'ye.
Dersler yükseldi ama gerginlik toplantının sona ermesiyle bitti.
Galatasaray'da arkamda.
O toplantıdan kısa bir süre sonra ise öğretmenle tartışan kadının eşi girdi okulun kapısından.
Bursaspor takibinde Bursaspor'un hemen fikstürüne, fikstürüne bakalım arkadaşlar.
Elinde silah, hedefinde ise eşinin tartıştığı öğretmen vardı.
Videoyu hızlı bitirmeye çalışıyorum. Acelem var biraz.
Öfkeli veli koridorda kovaladığı öğretmene elindeki silahın kabzasıyla defalarca vurdu.
Bursaspor.
Neye uğradığını şaşıran öğretmen kendini korumaya çalışırken araya olaya tanıklık edenler girdi. Öğretmeni darp eden veli tıpkı geldiği gibi elini kolunu sallaya sallaya ayrıldı okuldan. Elindeki silahın polis tabanca olduğu gözaltına alındıktan sonra ortaya çıktı. O ifadesinin ardından serbest kaldı. Saldırıya uğrayan öğretmenin başına ise sekiz dikiş atıldı.
Götür hadi.
Öldürdüğü öğretmen ve elinin ziynet eşyalarını satmak istedi, yargıyı ele verdi. Elazığ'da Mahmutköy mahallesinde evinde yalnız yaşayan Afet Çağlayan'a ulaşamayan kardeşi evine gittiğinde cansız bedenini buldu.
Kulüp onların şu anda sekiz milyon sizin yapmış olduğunu şu anda
Emekli öğretmen bıçaklanarak öldürülmüş, parası ve ziynet eşyası çalınmıştı.
oyuncu teklifi var.
Cinayet bürosu dedektifleri katil zanlısını yakalamak için çevredeki güvenlik kamerası kayıtlarını tek tek inceledi ve yaşanan kişinin öğretmen zanlısı başladı.
Tamam. Ee, lig fikstürler. Hemen şuradan Bursaspor'un programına bakalım arkadaşlar.
Afet Çağlayan gözyaşları arasında toprağa verilirken katil zanlısını takibe alan güvenlik güçleri kuyumcunun çevresine konuşlandı.
Takım seçim Beşiktaş Bursaspor. Ee, Bursaspor, Bursaspor.
Cinayetten sadece yirmi dört saat sonra çaldığı ziynet eşyasını bozdurmaya giden Ersin
Osmanlı Spor'la yapmış. Trabzonspor'la, Torku'yla ben yapacak mı?
Merhaba arkadaşlar, Söyleyeceğim kanalıma hoş geldiniz ben.
Kızcan ilk olarak yakalandı.
Kulağımın dibinde bari.
Güvenlik kamerası öğretmenin katil zanlısının yaşadığı şaşkınlığı kaydetti.
Kulağımın dibinde bari. Toplam bunlar toplam otuz dokuz maçta on üç tanesini oynadım.
Sanık için infaz edilden sonra tutuklandı.
Bu sezon oynanacak yirmi altı maçımız daha var.
Cips aldı bana.
İşte bak. Ee, neredeyim ben Beşiktaş? Ha. Aa beni yenmiş lan.
Tansiyon öyle yükseldi ki tartışma silahlı kavgaya dönüştü.
Oh shit.
Hatta lince kadar vardı.
Arkadaşlar ben dokuzuncu maçtan sonra geldim.
Polisler ateşi açarak yaralı yeniden evlenmesini engelledi.
Yani ben bu Çaykur Rizespor'u altı bir yendiğimiz maçta geldim arkadaşlar ben buraya. altı bir yenildiğimiz maçta. Nasıl yenildim ben de bilmiyorum.
Yaralananın annesi Adıyaman, olay yerine gittiğinde taş alan esnafın aracı patlamıştı.
Ama yenilmişim işte. Oyun planı takım.
Bak ben
Emniyet saatlerinde iki elinde taş patlaması Tartışmanın
Antrenman transfer kulüp. Teknik ekip.
Arada bir ona bir tane çıkıyor.
patladı. Polis İslam Emniyeti öldürmesi tartışma
Kardeşim alıyor arkadaşlar. Maalesef ben her gün bunu çekmek zorundayım. Teknik ekibime mi tıkladım ben ya?
Abi
Öfkeli taş ve sopalarla birbirlerine saldırdı.
Yönetim kurulu.
Kavgada silahlar da kullanıldı. Sekiz kişi yaralandı. Dört kişinin gözaltına alan çevik kuvvet ekiplerinin müdahalesiyle düşen tansiyon akşam saatlerinde yeniden yükseldi.
Ya Miraç şimdi böyle sus sus oturacağım ya.
Avukat almam lazım benim.
Samet.
Gözaltına alınan çete mensuplarından yakınlarının yeniden mahalleye geldiği,
Annemin saçını alıyorum alıyorum saçını.
Merhaba Rizespor'da.
hatta polis merkezine çağrıldığını iddiasıyla esnaf ve hekimlere öldürme polisleri taş ve
Seni burada görmek güzel. Kiminle konuşmak istersin? Seninle konuşmak isterim.
Bana
sopalarla sokağa çıkardı.
Beşiktaş gibi bir takım şampiyon olmaya alışıktır. Sakın bundan şaşma.
ben sen bana telefonu akşam akşam
Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığını görebiliyorum. Şu an hedefimiz olan yerdeyiz ve taraftar bundan son derece mutlular.
O sırada da panik ve zamanı başladı.
dört yüz altmış puan hatta ta Oha.
balon balon
dört yüz altmış puan hatta takımı böyle iyi oynatmayı sürdürsen belki daha fazla menajer puanı gelecekte senin olacak. Oh bitch.
Silahlı kalan polisleri polis kurtardı.
Memur gel. Şu an takımda on dokuz oyuncu var. Bu maalesef yeterli değil. Yeni oyuncu satın almak için sık sık transfer listesini kontrol et.
Polisler kalabalığı dağıtmak için defalarca uyarı ateşi açtı.
Tamamdır baba. Gel bak, sen bakayım büyüktü baba. Beşiktaş'ın gelecek maçı evde Fenerbahçe karşısında olacak.
Öfkeli grup dağılmayınca devre Adıyaman Emniyet Müdürlüğü'ne girdi.
Ne olursa olsun onların, onlara forvetlerine ilerleme şansı vermezsen kazanma şansın yüksek olduğunu göreceksin.
Esnaf ve bohçacı üyelerini tahliye etmeye açtı. Fakat şüphelilerin sorgusu
Ben de seni seviyorum. Muah.
Ayağımda yaptığın oldu mu sana?
Hadi bir sıra bir. İstifa etme. Yönetim kurulu mutlu.
Korku, panik ve gözyaşı.
Çok iyi. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ben de
Yedi katlı binanın ana girişi çöktü, faciadan döndü. Mahsur kalanların yardımına itfaiye ekibi yetişti.
çok güzel gidiyoruz. Ben şu an takımımdan memnunum. Kendimden memnunum. Bana en yakın adam üç puan fark var arkadaşlar.
Korkan olanların adresi İstanbul Maltepe.
on beş yirmi dakika yarım saat sonra alıyorum.
Fenerbahçe ee, baba
Üf be!
Servisi yapılıyordu.
Beşiktaş'ı
yedi sıfır.
Deprem kalması yaşandı.
evet.
Bitişikteki yedi katlı binanın ana giriş kısmı çöktü.
Galatasaray. Vay.
O andan sonra panik başladı.
Ben de Beşiktaş'ım. Ne ne ne. Arkadaşlar sakın Galatasaray ve Fenerbahçe ile üst üste maç yapıyorsun.
Evet, evet.
Çeyrek finaldeyiz.
Bina elektriği de kesildi.
Rakip seç.
Apartman sakinleri deprem ıslandı.
Rakip seç. Fenerbahçe.
Hepsi üst katlarda mahsur kaldı.
Abi dikkat et de sana çarpmasın.
Olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye ekibi sevk edildi.
Tap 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 tap.
Yarım saat olmadan geç.
Ne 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 tap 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 tap.
Mahsur kalanlar itfaiye servisiyle kurtarıldı.
Göreceğiz bakalım. Tap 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 tap.
O sırada bağıranlar sakinleri sinir krizi geçirdi.
Benden para istiyor ya.
Ağlayanlar Oldu. Ambulansa bindirilen kadına sağlık ekipleri müdahale etti.
Ona. Bekleme, bekleme, yayınlatmanı bekleme. Bana hemen şuradan güzel bir maç yapacak birini.
Binada mahsur kalan kırk kişi yaklaşık bir saatte kurtarıldı. Apartman mühürlenirken binaya giriş yasağı getirildi.
Ağzını tüküreyim ya. Gezi sıfır dört, e, gazeteniz arkadaşlar. Gezi sıfır dört Fenerbahçe karşısında galibiyet için gidiyor.
Patlayan yer kamyonları binlerce hedeflerle dolu o an kullanırdı.
İstanbul bu haftanın büyük mücadelesi olan Beşiktaş ve Fenerbahçe arasındaki karşılaşma her futbol severin.
Apartmanların güvenlik güçlerine saldırmak için ilk olarak kullandıkları binaları görüntüledi.
Bir dakika. Mouse nerede o?
Çok sayıda e, barikat bulunuyor bölgede ve ara ara bölgeden patlama sesleri yükseltildi.
Bir dakika arkadaşlar.
Köyde Bu buzdağının sadece görünen payıydı. Etrafın bölgenin ucunda adeta bir yeraltı şehri vardı. Örgüt mensuplarının şu anda kalktıkları bölgeden sevdaları gidiyor şu anda. Özellikle geçen hafta kaçışlarını kolaylaştırmak için örgüt mensupları bir
Eee, mouse, mouse İstanbul bu haftanın büyük mücadelesi olan Beşiktaş ve Fenerbahçe arasındaki karşılaşma her futbol severin takımında yer alıyor.
yeşil kesmelerden bulundu. İşte o
Fenerbahçe'ye yapılacak karşılaşmada oyuncuların her zaman ekstra enerjiyle sahaya çıkar dedi.
yerlere
Beşiktaş takımını vesaire işte. Gezi sıfır dört şöyle devam etti.
İşte
Çocukların bu maç için kafa olarak ciddi hazırlanmaları dikkatimi çekti. Daha sessizler, daha hazırlar ve Fenerbahçe karşısında üstün oynamak için tamamen odaklanmış durumdalar.
başlarını biraz daha arttırmayı hedefliyorlar ve işte burası da ilk çıkış noktaları.
Allah'ım inşallah yeneriz. Bir teknik direktör olmak isteyebileceğim en iyi tavır budur. Belki de oyuncularımı kısaltmak kampını aldım ama bu maçı kazanmak için yapabileceğim her şeyi yapmak istiyorum.
Örgüt mensuplarının kalktığı işte bu yerlere kadar birçok malzemeyi hemen ardından bölgeye gidiyorsunuz.
Kıvrak Trabzon'dan ayrılıyor mu? Ayrılıyorsa bendesin. Galatasaray Galatasaray yapılan maçta Beşiktaş için büyük zafer. İstanbul Beşiktaş Beşiktaş Galatasaray karşısındaki maçta ev sahibi avantajına, ev sahibi avantajına sahipti.
İşte bu yerleri kazmak için yine malzemeleri tarafları kullandıkları
Maçın skoru yedi sıfır. Var mı bu için sırada zorlu bir maç mı? Takımı Galatasaray maçın favorisi olan Beşiktaş karşısında kazanabilecek mi? Ve dokuzuncu dakikada alır e, skoru Beşiktaş, Beşiktaş lehine bir sıfır yaptı. Beşiktaş yirmi üçüncü dakikada üstünlüğünü kanıtladı. Golü Gomez attı. Durum iki sıfır. kırk yedide, kırk yedinci dakikada Gomez Beşiktaş takımının üçüncü golünü atarak skoru üç sıfır yaptı. Beşiktaş farkı açmak için uğraşmaya devam etti.
Cuma.
Gomez elli üç, elli üçte Oha, elli üçüncü dakikada kaleyi bulan bir şut daha çıkardı, dört sıfır. Topu ağlara yeniden gönderen oyuncu Tosun oldu. altmış bir. Tosun oldu. altmış birinci dakikada skoru beş sıfır yaptı. yetmiş birinci dakikada Gökhan Töre Beşiktaş Beşiktaş için bir gol attı. altı sıfır. Beşiktaş takımı taraftarı maçın yetmiş üçüncü dakikasında sevince boğdu vesaire.
Sayısını gösterdi.
Geçen hafta harika bir organize atak sonrası topu ağlara buluşturan isim Tosun oldu. Kaleci adeta izledi bu golü. Gazlar çok mutluyum dedi. Takım Gezi sıfırda çok mutluyum dedi. Takımı Beşiktaş Galatasaray takımı açıkça sür sirkülasyon alan etti. Beşiktaş takımı çok fırsat yakaladı ve fırsatları iyi değerlendirdi. Fikstür, Aksa vesaire.
Kültür ve
Haftanın kadrosu El Şarabi.
Gomez benden. Stopper Spor, Sokotorko, Quaresma benden. Hleb vesaire, Bek benden. Tosic benden. Tolga Zengin benden.
Yılmasıyla inşasına başlanan
bir, iki, üç, dört, beş adamım var be ya. on bir kişiden beş. Evet, videolarımız gelecek arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Videolarımız geliyor. Gelmiyor demeyin lütfen. Like atın, abone olun. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Ee, abone sayımızı da hemen şuradan göstereyim.
Hamur ablanızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün prensesiyle birlikte size kocaman dev bir Niloya'nın sürpriz yumurtasını hazırladık.
Eh, elhamdülillah arkadaşlar hapşırdım.
Bu görmüş olduğunuz dev yumurtanın içinde Niloya bir sürü oyuncak var.
Lan oğlum. Mouse kafa yedi ya.
Evet, ilk olarak hangi oyuncağımız varmış bir bakalım mı?
Mouse çıkmış da o yüzden.
Hadi yumurtamızı aç iyice. Evet, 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 harika.
Hangi takımdaki hangi takımdasın? Ha pardon, hangi takım tutuyorsun diye soran arkadaşlar olmuştur.
Hangi oyuncak gelecek?
Herhalde anlamışsınızdır hani hangi takımı tuttuğumu. Yani o kadar da şey değil herhalde.
Aa!
Çıkış yap.
Evet, Niloya'nın çok güzel bir bebeği.
Oturum aç. Slow.
Başka hangi oyuncak varmış?
Hemen şifremi giriyorum arkadaşlar. Tamam. Ben niye böyle bir şey yaptım şimdi ya? Neyse vesaire kanalım. yüz on beş abone budur be. yüz on beş abone olmuş arkadaşlar. Desteğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. yüz on beş abone, üç yüz on bir görüntülenme. Güzel. Ben seviyorum yani. Daha yeni başladık hemen hemen. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.